Geliyor memleketimin şanlı kahramanları.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Jandarma ve Sahil Güvenlik Akademisi Başkanlığı Stadyumunda düzenlenen Jandarma ve Sahil Güvenlik Akademisi mezuniyet törenine katıldı.
Ve şan arması. Kahramanlar kahramanı.
Törende mezun olan subay ve astsubaylara seslenen Erdoğan, ülkenin dört bir yanında ve denizlerde yüksek vazife şuuruyla çalışan Jandarma ve Sahil Güvenlik Teşkilatı'nın her bir mensubuna selam ve sevgilerini gönderdi.
Bugün 881'i subay, 4130'u astsubay olmak üzere 2024-2025 eğitim öğretim dönemini başarıyla tamamlayan 5011 kardeşimizi hep birlikte mezun ediyoruz. Dereceye giren kardeşlerimiz başta olmak üzere mezuniyet diplomalarını alan 5011 subay ve astsubayımızın her birini tebrik ediyorum.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, Türkiye'ye yönelik çeşitli tehditlere değindiği konuşmasında özellikle 17-25 Aralık ve 15 Temmuz darbe girişimlerine atıfta bulunarak uzun yıllar boyunca bu örgütlerin beslenip büyütüldüğünü ifade etti.
Önce 17-25 Aralık'ta, ardından 15 Temmuz'da 40 yıl boyunca besleyip büyüttükleri militanlarını üzerimize saldırdılar. Son 23 yılda yaşadığımız nice saldırıda bir olduk, beraber olduk, sırt sırta verdik. Sonunda vatanımıza göz dikenleri hüsrana uğrattık.
Bir baksana dağlar taşlar.